Değerli dostlar, herkese merhaba. Videomuzu izledikten sonra beğen butonuna basıp henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyiniz. Abi merhaba. Efendim son zamanlarda şu Suriyeli sığınmacılar, Afganlar gitsin gitmesin tartışmaları var.
Aman gitsin, gitsin kurban oldum ya, gitsin ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani biz kendimize bakamıyoruz, bir de onlara nasıl bakacağız yani. Ha, iyilik yapmak gayet güzel ama artık İstanbul bile Türkiye'yi taşımıyor ya.
Efendim AKP Genel Başkan Danışmanı Yasin Aktay şey dedi.
Ya AKP'nin hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Ekonomi çöker dedi onlar giderse. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Niye çöksün ya? <laughs>
Öyle bir açıklamada bulundu.
Bilmiyorum, eğer benim kendi görüşümü mantık dışı bir şey. O nasıl adam bakan veya milletvekili oluyor ben anlamadım. Şimdi şuraya 20 bin, ya bak burası anladım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanı.
Burası 20 milyon insan taşıyorsa, eğer burada 40 milyon insan alıyorsan benim mantığım uymuyor. Bilmiyorum onların mantığı nasıl uyuyor bilmiyorum. Ben merak ediyorum.
Peki Suriyeli sığınmacıların burada kalması hakkında ne düşünüyorsun? 10 yıl oldu.
Ya hepsi değil ya. Tamam gelsinler, başımızın üstünde yeri var da bence hepsi değil ya. Bu kadar fazlası değil yani. Ben burada ekmek bulamazken onlara nasıl ekmek verecekler? Onlara nasıl karınlarını doyuracaklar yani? Benim babam şükür durumumuz iyi, çok kötü değil ama hani o kadar çaba gösterirken, çalışırken, bizi okutmaya çalışırken onların burada nasıl barınabileceklerini düşünmüyorum. <clears throat> Barınabileceklerini düşünmüyorum.
Peki AKP Genel Başkan Danışmanı Yasin Aktay dedi ki giderse Suriyeliler ülke ekonomisi çöker dedi. Ne düşünüyorsun? Çöker mi? Doğru bir açıklama mı sence?
Şimdi bizim vatandaşımız da çok rahatlığa alışık bir vatandaş. Onlar geliyorlar ülkenin hani doğru bir kısmı doğru. Bir var yani. Çünkü şimdi nasıl açıklayabilirim ki bunu? Ya var, onların da bir katkısı var dediğin gibi ekonomi onların da bir katkısı var. Ama çökmez yani, o kadar da kolay değil o iş.
Yanlış bir açıklama.
Sanmıyorum.
Çok. Son yaşanan bu Suriyeli sığınmacılar ve Afganlar gitsin gelmesin tartışmaları var.
Evet.
AKP Genel Başkan Danışmanı Yasin Aktay da onlar giderse ülke ekonomisi çöker dedi Suriyeliler için. Ne düşünüyorsunuz efendim bu konu hakkında?
Valla Suriyelilerin artı hem Afganlar hem Suriyeliler yani ülkeyi de bizi de vatandaşları da perişan etti yani.
Neden efendim?
Yani hem ekonomik hem sosyolojik olarak yani çökertti yani.
Efendim bu son zamanlarda Suriyeliler gitsin gitmesin tartışmaları var. Ne düşünüyorsunuz?
Oğlum gitsin, kendimizi doyuramıyoruz. Bir de onları da, bir de şimdi Afganlılar gelecek. Ne yapacağız? Türkiye Birleşmiş Milletler'ine döndü.
Efendim Yasin Aktay, AKP'li Yasin Aktay onlar giderse dedi ülke ekonomisi çöker dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya 83 milyonluk bir nüfuslu, 83 milyon nüfuslu bir ülkenin böyle 5-6 milyonun ekonomisine mi kalmışsa? Kalmışsa 17 senedir yazık.
Suriyeliler giderse ülke ekonomisi çöker dedi.
Niye çökecek? Ben de onu diyorum.
Ben de size soruyorum.
83 milyonun ekonomisi 3-5 milyonun yüzünden niye çökecek oğlum?
Çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin en zenginleri mi onlar? Da çökecek. Niye çökecek? Şimdi de Afganları getiriyorlar.
Düne kadar Suriyeliler mi vardı?
Allah Allah. Nasıl yürüyordu? Gitsinler tabii canım. Gitsinler, kendi yoksul vatandaşlarımızı besleyemiyoruz. Emeklilerimizi besleyemiyoruz. Onları besliyoruz. Avrupa bize para veriyor. Alın bunları. Devleti, Türkiye'yi parayla satılıyor. Öyle bir mantık var mı?
Yasin Aktay şey dedi. Suriyeliler giderse ülke ekonomisi çöker dedi. Ne düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz? Suriyeliler gitsin mi kalsın mı?
Onun fevri düşüncesi bence. Ekonomi elbette etkisi olacaktır. Ama yani o kadar insanın buraya gelmesi de bence makul bir çözüm değil. Yani 1,5 milyon Afganlının Türkiye'ye gireceğine inanmıyorum. Biraz spekülatif bir haber olduğunu düşünüyorum onun.
Efendim, Türkiye'de yabancı uyruklu kaç milyon kişi var şu an biliyor musunuz?
5 milyonun üstünde vardır.
10 milyona yakın.
10 milyon. Doğrudur.
Bu da resmi rakamlara ortalamasını söylüyorum. Peki efendim, ırkçı ve nefret söylemleriyle göndermek doğru mu?
Doğru. Asla.
CHP Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bir açıklama yaptı. Bilmiyorum haberiniz var mı?
Hatırlamıyorum.
İş yeri ruhsatını iptal ettim belediye başkanı olunca. Şu an hala vermiyorum. Bundan sonra da su faturalarını 10 katı göndereceğim yabancı uyruklulara dedi. Sizce bu hak mıdır?
Faşist. Direkt faşist yani. Yani belki dava konusudur bu. Belki hakarete girecek ama söylediği cümle bir ahmağın bile söylemeyeceği bir şey. Yani bu saçmalıktan başka bir şey değil.
Kendisi bana ırkçı mı dersiniz ne derseniz deyin, bu kararımdan geri adım da atmayacağım dedi.
Tamam, tamam biz hep birlikte onun ırkçı olduğunu düşünüyoruz. Yani Hitler'e ırkçı diyoruz ama Hitler'i de geçmiş bu.
Ben açıklama yapayım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Suriyeliler gelmeden önce acaba kiralar bu kadar artmış mıydı? Bir de öyle düşünmek lazım. Hani kiralar bu kadar çok değildi. Bir de evler bu kadar da pahalı değildi. Hani baktığım zaman evin kiraları önceden 500 liraydı, 600 liraydı. Şu an 1500'den aşağı kim kira 1500 liradan aşağıda oturan varmış şurada yani. Ben de kiracıyım. Hani ben insanları anlayabiliyorum ve şu an hayat şartlarının ne kadar zor olduğunu da anlayabiliyorum. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten bizim gençler olarak önümüz açık değil. Hani ne olursa olsun sadece ben ailemden de biliyorum. Benim annem kanser hastası ve sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok zor durumlar geçiriyoruz. Hani artık bizden önce yabancıların mesela ya da sadece Suriyeli açısından düşünmeyelim. Bunun Özbek, yani yabancı Özbekistan'sı, Afganistan'sı bunlar olmadan önce biz gerçekten çok rahat bir ülkeydik.
Yabancı uyruk. Peki CHP Bolu Belediye Başkanı'nın yaptığı açıklamayı duydun mu?
Huzurlu bir şekilde. Hayır, duymadım.
Ben belediye başkanı seçildiğimde iş yeri ruhsatlarını iptal ettim dedi. Artık vermiyorum dedi ve su faturalarını 10 kat göndereceğim dedi yabancı uyruklarına. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Sence doğru bir açıklama mı?
Bence değil.
Neden?
Ha, tabii ki de değil. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Ne olursa olsun herkes kendi faturasını ödemek zorunda. Hani ben kendi ülkemde yaşıyorum.
Biraz da nefret söylemi barındırmıyor mu?
Ya tabii ki de barındırıyor. O yüzden dediğim gibi hani ben buna karşıyım ne olursa olsun. Ya şu Türkiye'nin başına kim gelirse gelsin biz bu şekilde düzelemeyiz. Kesinlikle düzelmeyeceğiz. Ama ne olursa olsun hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğiz.
Suriyeli sığınmacılarla ilgili soruyoruz. Gitsinler mi gelmesinler falan tartışmaları var. Ve AKP'li Yasin Aktay dedi ki eğer onlar giderse Suriyeliler ülke ekonomisi çöker dedi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi o komik bir şey yani. Yani şu ana kadar Suriyeliler yoktu ki, ülke ekonomisi ne zaman çöktü ki?
Neden?
Geldikten sonra zaten çöktü. Oraya saldır, buraya saldır, buraya asker yerleştir, oraya asker yerleştir. Zaten bunlar hepsi bir masraf. Şu parkı göstereyim abi, hepsi oturuyor. Bir tanesi adam akıllı çalışmıyor. Ben 12 saat çalışıyorum ette. Parmaklarım hep intihap topluyor. Ama ben bu adamlara hepsine hizmet ediyorum ve benim vergimle bunlar karnlarını doyuruyorlar. Bu haksızlık abi. Yani ben bunu kabullenmiyorum. Ben 22 yaşındayım abi. Geleceğimi hiçbir şekilde görmüyorum. Okulu bıraktım ben bunun yüzünden. Geçinemiyorum abi. Geçinemiyorum. Evim kira değil. Tamam kira değil ama vallahi geçinemiyorum, billahi geçinemiyorum. Benim bir müşterim vardı abi. Geldi ne dedi biliyor musun? Ay, sürekli tavuk alıyordu. Sürekli. Abla dedim sen dedim niye tavuk alıyorsun sürekli? Kadın bana dediği tek şey ne biliyor musun? Benim gücüm buna yetiyor. Şu an tavuğun kilosu bonfile tavuk göğüs var ya abi 32 lira. Yani o kadın onu alamıyor.
Peki CHP Bolu Belediye Başkanı böyle bir sorun da var. CHP Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan dedi ki ben dedi belediye başkanı seçildiğimde iş yerlerinin ruhsatlarını iptal ettim yabancı uyruklarının. Artı dedi yeni ruhsat da vermiyorum. Bundan sonraki dedi yeni önlemlerimiz gitmeleri için dedi Bolu'dan. Su faturalarını 10 katı göndereceğim dedi. Sence doğru bir açıklama mı?
Abi inşallah aynısını yapar. İnşallah yapar. Vallahi billahi abi CHP bu mültecileri sadece göndersin abi, oyum ona vereceğim. Abi ben bu şekilde yani mültecileri kabullenmiyorum abi. Hiçbir şekilde kabullenmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Buyurun efendim.
Ben Kilisliyim, ben konuşayım ben.
Şimdi kardeş diyor da bizim gençlik çalışmıyor. Biz şu anda çalışmaya eleman bulamıyoruz. Ben buna katılmıyorum. Yabancılar olmasa bizim şu anda inşaat ve tekstil alanımızı kaldıracak eleman yoktur. Gerçekten ben bunu işe katılmıyorum. Şu anda her şey var.
Tekstilde mi? Tekstil atölyesi mi işletiyorsun abi?
İnşaat şu anda inan ki her şeyde
Tekstil abi. Tekstilde abi mülteciye verdiği 2000 lira para.
şu anda herhangi bir Türkiye'mizde sıkıntı yok. Herkes gayet şey.
Nasıl yok gözünü seveyim abi,
Dinleyelim bir.
Tamam.
nasıl yok ya? Abi ülke battı gidiyor, nasıl yok abi ya?
Amca da telefon kullanıyorsun.
Nasıl? Abi telefonu bana telefonu gösterme gözünü seveyim. Ya bu telefon bak abi terliğim yırtık bak ya.
Çorabı yırtık, çorabı yırtık. Baksana.
Ya bana bu telefonu gösterme abi.
Kardeşim şu anda şey sorunu var.
Sen bana sor.
Hiçbir şey sorunu yok.
Gözünü seveyim.
Ben Gaziantep Kilisliyim. Bizim orada %80'i %90'ı Suriyeli ve bizim memleketimiz kalkındı.
Bana telefonu gösterme.
Bütün kuyumcusu, esnaf, bilmem tatlısı esnaf, herkes esnaf. Emin ol ki bağa zeytini işçi bulamıyor.
Arkadaşlar burada İstanbul'da işçi bulamıyor.
Ben katılmıyorum. Nasıl işçi?
Neden efendim?
Buyur.
Zeytine işçi mi bulamıyorsun yoksa zeytine ucuz işçi mi bulamıyorsun?
Nasıl? Zeytine ucuz işçi değil. İşçi bulunmuyor, Suriyeliler gidiyor. Ha.
Ucuza gidiyor abi. Biz ne yapıyoruz?
Bizim buradaki vatandaşımız diyor ki bunun hakkı bu kadar değil.
Biz sürünüyoruz. He.
Suriyeli diyor ki benim evimde 7 kişi var.
He.
Adam başı 2 getirse 14 eder. Kardeşim benim burada 2000 liraya çalışsa kirasını ödeyemez.
Türkiye'nin ekonomisi çoğuna bak esnaf,
Sen işçi bulamıyor değilsin, ucuz işçi bulamıyorsun.
Baba bir evde tane kalıyorlar.
Suriyeli esnaf, bütün esnaf.
Bir milyarsa 500 veriyor. Biz ama tek hane kalıyor değil mi? Tek hane ama 1 milyar veremiyoruz. 1 milyar veriyoruz hani. Onlar iki hane üç hane kalabiliyor ama değil mi baba? Topluyor. 300 300 de topluyorlar. Ama biz bir hane 1 milyar veriyoruz ya. Çok geliyor bize de. Onlar üç hane kalabiliyor bir evde bir dairede abi.
Kalıyor işte.
He işte bir dairede
Eskiden biz de kalıyorduk. Ben Gaziantep Kilis'liyim.
bize uygun değil ama o.
Bir avuçta 4-5 hayvan kalıyordu.
Bize aşar abi.
Şimdi benim oğlum bak 170 metrekare var, gel kal oğlum diyorum.
Üç hane kalmaz bize. Tek hane kalır. Bir dairede tek hane kalır abi. Üç hane kalınmaz. Ayıptır öyle şeyler. Kalınmaz öyle.
Diyor ki ben kalmam baba diyor. Ben de onu diyorum işte.
Bize ver. Ya şimdi tek
İşte ben onu diyorum.
Baba biz tek hane kalırız. Onlar üç hane kalıyor ama.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Eski şey kalmadı. Eskiden bir avuçta 3-4 alırdı da.
Baba sen gençleri konuşturmaya devam et.
Ha.
Sen boş ver yaşlıları. Yaşlılar zaten gitmiş, iş bitmiş.
Herkesle konuşuyoruz.
Gençleri konuş.
Herkesle konuşuyoruz.
Ülke Suriyeliler için kalkıyor. Bütün çoğu %80'i esnaftır.
Efendim iş bulamıyorum diye genç yanınızda.
Esnaf. Ya nasıl iş bulamıyor abi? Ben anlamıyorum ki. Ben bak 65-70 yaşındayım. Ben bile çalışmak istiyorum. Çalışacağım. 65 yaş üstü taksicilik yaptım. Uzun şoförlük yaptım. Öksüz büyüdüm. Şu şekilde. Şimdi benim güveyim bile çatır çatır çalışıyor. Telefonlar geliyor.
Büyümüşsün o yüzden soruyorum. Bazı üniversite mezunları iş bulamıyor. Keyfinden mi bu insanlar sokaklarda iş arıyor? Bizim mikrofonum şu anda bulamıyor.
Eskiden bulamıyordu. Eskiden hiçbir şey yoktu. İzmarit alıyordu şimdi. Şimdi devletten para alıyor.
Şimdi çorabı delik efendim.
Boşsa devlet para veriyor. Benim oğlum çalışıyor. Ayakkabıcıda 3-5 ay şey kaldı.
Soralım efendim, hiç para aldı mı işsizken?
Yok abi almadım. Kesinlikle almadım abi. Benim tanıdığım esnaf var abi. Destek bile almadı ya. Ne alması abi ya? Destek meslek yalan abi ya. Esnaf hepsi açık diyor abi. Tamam mı? Hepsi kan ağlıyor abi ya. Vallahi kan ağlıyor bile. Hepsi borçta ya. Hepsi borç yatağında. Bir tanesi elemanın doğru düzgün maaşını veremedi ya. Benim arkadaşım abi bu dönercide çalıştı şurada abi. Ödeyemedikleri için, iş az oldukları için çocuğu işten çıkardılar abi. Şu an çocuk boşta 3 aydır.
Umarım değerli büyüklerimize telefonun zenginlik göstergesi olmadığını anlatabileceğimiz bir gün gelir.
Abi hiç sorma ya. Ya adam bana bu telefonu gösteriyor abi ya.
Çok teşekkür ederim.
Bu telefonu ben bu telefonu kullanmadıktan sonra benim bu ekonomiden, haberlerden benim nereden haberim olacak? Sürekli ben televizyonun başında mıyım abi?
Telefon bir ihtiyaçsa. Doğru.
Ya ihtiyaç abi ya.
Ben öksüz büyüdüm. Memlekette Anam yoktu, babam yoktu. Arabaların içerisinde yatar kalkardım. Şöyle tulumba vardı eskiden. Herkes bilir. Sabahleyin kalkardım, yabancı araba gelmişti. Kovadan arabayı yıkardım. O zaman delikli 3 para vardı, 5 kuruş vardı. Öyle öksüz büyüdüm. Ne sigaram var, ne içkim var. Çalıştım, ehliyetimi aldım. Uzun yol şoförlüğü yaptım, tır şoförlüğü yaptım. Atırım takside 20 sene çalıştım. Hala da nereye gitsem gel çalış diyorlar. İnternete giriyorum. Efendim?
İş arıyor musun? Çalışıyor musun şu an? Yo, şu an çalışıyor musun sen?
Şu anda emekli oldum artık.
Emekli ne zamandır emeklisin?
5-6 senedir.
Ekstra iş yaptın mı?
Efendim?
Ekstra iş yaptın mı?
Yapmak istiyorum ama hanım razı mı oluyor?
Niye yapmak istiyorsun abi?
Hanım razı.
Yapmaman lazım senin.
Ya çok şükür çalıştım.
Yapmaman dayı, zaten öleceksin yarın öbür gün, Allah korusun.
Evimi aldım.
Yani senin gerek yok ki.
Evimi aldım.
Devletin sana bakması lazım ya.
Oğlum da çalış.
Ne kadar emekli maaş alıyorsun?
Bir evde bak.
Sen o emekli maaşla geçinebiliyor musun?
Bir evde herkes bilir.
Ya insanlar asgari ücretle geçinemiyorsun dayı ya.
Bir ana baba bir hafta 4-5 aile verirdi.
Buyurun.
CHP Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bir açıklama yaptı. Ve de dedi ki ben belediye başkanı seçildiğimde iş yerlerinin ruhsatlarını iptal ettim Suriyelilerin. Yeni ruhsat da vermiyorum. Bundan sonraki yine de gitmiyorlar dedi Bolu'dan. Ve buna rağmen yine yeni önlem açıkladı. Su faturasını 10 katı göndereceğim dedi yabancı uyruklara. Sizce bu nefret söylemini barındırıyor mu? Bazı vatandaşlar ırkçılık yaptığını söylemekle suçladı Tanju Özcan'ı. Vatandaş da
Irkçılık yapıyor tabii, evet. Apaçık bir ırkçılıktır bu. Yani bu ben de Boluluyum, Bolu Düzceliyim. Hem de ben Türk Çerkez karışım Melezim. Ben yarı Türk yarı Çerkez. Şimdi yani Kafkas Çerkezlerindeniz.
zulüm değildi mi?
Şimdi bakın ben de bir Bolulu Düzceli olarak yani şimdi yani bunu tabii ki zulüm. Yani şimdi burada insan ayrımı var. İnsan ayrımcılığa tamamen karşı çıkıyoruz. Yani böyle bir şey olur mu? Mümkün mü? Yani burada tamamıyla yani burada sen böyle bir şey olmaz yani. Bunu kesinlikle yani bu tasvip edilecek bir konu değil yani. Bu tamamıyla insan ayrımcılığından başka bir şey değildir yani bu. Kesinlikle ve kesinlikle bu bir ayrımcılıktır. Buna karşı elbette ki yani biz tepkimizi ortaya koyuyoruz tabii. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.